Başkanım, pazarın durumunu nasıl buldunuz?
Akşam olduğu saat bu saatler en dolu saati tabii. Burada fiyatlarda ne kadar aşağı alabiliriz umuduyla tıklım tıklım. 3 gündür pazardayım. İlk 2 gün nasıl öğlen saatlerinde pazarın boşluğuyla şu anki doluluğu arasında Allah tüm vatandaşlarımıza yardımcı olsun. Hayırlı olsun hepinize. Desteklerinizi bekliyoruz. Dualarınıza talibiz.
Vallahi bilmiyorum. Kim cebimizi doldursa bundan sonra öyle.
Lütfen.
Ona ver.
Ya bize o bir şansı verin.
Bak
Sizleri hak ettiği yere getireceğim. Hep beraber çalışacağız.
şu an saat kaç?
Hak edeceksiniz.
Bak herkes bekliyor. Onlar da ucuz ekmek parası için bekliyorlar.
Biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
Biz de bu saati bekliyoruz gelmek için. Cüzdanımıza bak, bomboş. Cebimiz bomboş.
Aynen olsun.
Niye bu saatte geliyoruz? Çürük çürük şeyleri alıp evimize gidiyoruz. Bu bize reva değil gerçekten.
Haklısınız. Haklısınız.
Biz bunu hak etmiyoruz.
Kesinlikle hak etmiyorsunuz.
Hak etmiyoruz.
Bir dönem bir şans istiyorum. Bu şansı bize verin. Hep beraber dualarınızı alacağım. Özellikle kadınlar, gençler, çocuklar. Benim sloganım bu. Sizlerle başaracağız. Bir belediye başkanı nasıl oluyormuş? Halkın içinden çıkarsa eğitimiyle, vizyonuyla neler yapabileceğini hep beraber göstereceğiz. Bir dönem bir şans, bol bol dua edeceksiniz.
Kim vatana millete iyi bir şeyler yapacaksa inşallah o kazanır.
Ben yapacağıma inanıyorum.
İnşallah. O zaman inşallah.
O yoldan bu yoldayım. Hayırlısıyla sizler de inanır güvenirseniz, bir dönem bir şans verirseniz ben o dualarınızı alacağımı düşünüyorum.
İnşallah.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Cansınız, cansınız. Allah razı olsun. Sizi mahcup etmeyeceğim. Özellikle kadınlar, mahcup etmeyeceğim sizi. Göreceksiniz. Çok güzel işler yapacağız.